Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba gençler. Sizlerle birlikte 9. sınıf tarih dersi 1. dönem 1. yazılıya hazırlık çalışması yapacağız birlikte. Umarım sizlere katkı sağlar bu videomuz. Neden oluşacak? Doğru yanlış, boşluk doldurma ve çoktan seçmeli sorudan oluşacak. Yani testten oluşacak. Dediğim gibi umarım sizlerin işine yarar bu çektiğimiz video ve karşınıza gerçek sınavda yazılı sınavına çıkar diyelim. Ve hemen hiç vakit kaybetmeden ne yapalım? Sorularımızı çözmeye başlayalım. İlk başta gençler boşluk doldurmayla başlayacağız. Boş bırakılan yerleri uygun kavramlarla doldurmaya çalışacağız. Bakalım ne diyor ilk sorumuz? Tarihsel süreç içinde belli bir yer ve zamanda meydana gelen somut ve kısa süreli gelişmelere ne ad veriliyordu gençler? Olay mı, olgu mu? Bakın bunları karıştırıyorsunuz genelde. Eğer kısa süreli gelişme diyorsa biz ne diyorduk buna? Gençler olay diyorduk. Unutmayın, olay diyoruz biz buna. Yani hayat içerisinde tek tek meydana gelen değişmelere verilen isim de olay. Peki olgu neydi gençler? Olgu ise aynı türden olayların ortak sonucu olarak ortaya çıkan gelişmelere verilen örnekti. Olgular olaya göre daha soyut ve geneldi. Hatırlayın bunları. Olgular belli bir yer ve zaman içinde gerçekleşmiyordu. Olgular genellik ve süreklilik gösteriyordu. Olgular olayların neticesinde ortaya çıkıyordu. Bakıldığı zaman bir örnek verelim. Daha iyi anlaşılsın. Mesela Malazgirt Savaşı ve Miryokefalon Savaşı olay mıydı arkadaşlar? Evet, olaydı. Ama Anadolu'nun Türkleşmesi bir olgudur. Bakın olayda yer zaman var. Olguda yer zaman yok. Olayda somut ve özellik, somut ve özeldir. Ama olguda soyut ve genellik vardır. Olayda anlık değişim vardı. Hatırlayınız. Olguda süreklilik vardı. Olay kısa süreliydi. Unutmayın bakın, kısa sürelidir o olay. Olgu ise uzun sürelidir. Ve olay kendine has özellikleri var. Ama olguda neydi? Olayların neticesinde ortaya çıkıyordu. Olayla olgunun gençler farkları bunlardır. Bunlara dikkat. %99 öğretmeninize bunları soracaktır sınavınızda. Bunlara dikkat. Geldik ikinci boşluk doldurmamıza. Tarih nokta nokta dayanan bir bilim dalıdır. Gençler tarih neye dayanıyor? Unutmayınız. Buraya yazıyorum. Belgelere dayanır. Tarih belgelere dayanan bir bilim dalıdır. Belge olursa ne olur? Nesnellik olur. Tarih bilgi hakkında ve objektiflik olur.
Objektiflik olur. Bunu da unutmayınız. Üçüncü bilgimize geldik. Tarihte bilinen ilk yazılı anlaşma Mısırlılar ve Hititler arasında imzalanan nokta nokta anlaşmasıdır. Gençler biz bu anlaşmaya ne diyorduk? Kadeş Anlaşması. Kadeş Anlaşması diyorduk. Mısırlılar ve Hititler arasında gerçekleştiğini unutmayınız. Mısırların başında kim vardı? İkinci Ramses. İkinci Ramses vardı. Hititlerin başında ise 3. Hattu, gençler Hattu Şili vardı. Hocam peki bu anlaşma, Kadeş Anlaşması hangi dilde yazılmıştı? Unutmayınız, Akatça yazıldı gençler. Akatça yazılmıştı ve orijinal metni ise İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde yer alıyordu. Dördüncü boşluk doldurmadayız. Güneş yılı esaslı takvimi ilk kez nokta nokta bulmuştur. Gençler, güneş yılı esaslı takvimi kim bulmuştu? İlk kez Mısırlılar. Mısırlılar bulmuştu. Peki ay yılı esaslı takvimi kim bulmuştu gençler? Onu da unutmayın, Sümerler bulmuştu. Sosyal bilim yani tarih gençler içerisinde yer alıyor. Nokta nokta ve nokta nokta metodu uygulanmaz. Gençler tarihte yani sosyal bilimde ne uygulanmıyordu? Unutmayınız. Deney ve gözlem uygulanmaz. Aman dikkat. Deney ve gözlem uygulanmıyor gençler. Deney ve gözlem nerede vardır? Fizikte vardır, kimyada vardır gençler ama tarihte deney gözlem yoktur. Bunu sakın ama sakın unutmayınız. Geldik bir diğer sorumuza. Bu da boşluk doldurmayı bitirdik. Sıra doğru yanlıştayız. Doğru yanlışımıza bakalım. Bereketli hilal olarak adlandırılan yer Anadolu mu? Hayır gençler. Neresidir? Anadolu değildir. Neresidir? Mezopotamya. Mezopotamya gençler. Biliyorsunuz ki Mezopotamya'dan hangi iki nehir akıyordu? Fırat ve Dicle nehirleri akıyordu. Ve Mezopotamya'ya biz ne diyorduk? Bereketli hilal diyorduk. Burada Anadolu demiş. Yanlış mı? Evet, yanlış yazacağız buraya. Yazılı kaynaklara fermanlar, tabletler, paralar, mektuplar örnek gösterilebilir mi? Evet gençler, bunları nedir? Yazılı kaynaklardır. O yüzden bunları örnek gösterebiliriz. Bu doğru oldu. Taş devri kendi içerisinde paleolitik yani diğer adıyla eski gençler eski taş, mezolitik yani orta taş, neolitik yani yeni taş ya da diğer adıyla cilalı taş gençler olmak üzere üçe ayrılıyordu. Paleolitik'in diğer adının eski taş, Mezolitik'in diğer adının orta taş, Neolitik'in diğer adının yeni taş olduğunu unutmayınız. Üçe ayrıldığını unutmayınız. Burada cevabımız doğru mu? Evet, doğru olmuş oldu. Sümerler'de şehir devletlerine site adı verilmektedir. Doğru mu? Evet, doğru gençler. Bakın unutmayın, Sümerler'de ne yok? Gençler başkent kavramı yoktur. Şehir devletleri halinde ne yapmışlar? Örgütlenmişlerdir. Ve bu şehir devletlerine ise site adını veriyoruz biz.
Diğer sorumuz Sümerlerden öğrendikleri çivi yazısını. Bakın çivi yazısının diğer adı nedir? Piktografya. Gençler piktografya diyorduk. Değil mi? Sembolik yazı demektir. Ve bu çivi yazısını sakın çiviyle yazıldı demeyin gençler. Çiviyle yazılmadı bunlar. Çiviye benzediği için çivi yazısı denilmiştir. Sümerlerden öğrendikleri çivi yazısını ticaret yoluyla Anadolu'ya taşıyan uygarlık Akatlar'da demiş. Doğru mu? Hayır. Yanlış gençler. Kim taşımıştı? Buraya yanlışımızı yazalım. Kim taşıdı gençler? Akatlar değil. Asurlular. Asurlular gençler taşımıştır Anadolu'ya. Biliyorsunuz ki ticaret yoluyla taşıyorlar Asurlar. Burada cevabımız yanlış oldu. Geldik artık neyi bitirdik? Boşluk doldurmayı bitirdik. Doğru yanlışı bitirdik. Geldik testlere. Gençler bakalım testimizde neler sormuşuz sizlere. Tarih öncesi dönemleri, tarihi devirleri ayırırken gençler ne diyorduk biz? Milattan önce 3200 Sümerlerin neyi bulması? Sümerlerin yazıyı bulmasıyla tarihi devirler başlıyordu biliyorsunuz. Yazıyı bulmasıyla. Yazıdan önceki döneme tarih öncesi dönem diyoruz. Tarih öncesi dönemleri araştırırken yararlanılan en önemli tarihe yardımcı bilim dalı hangisidir? Şimdi yazı yoksa mecbur neye bakacağız gençler? Arkeoloji yani kazı bilimine bakacağız. Bakın paleografya zaten yazı bilimi. Üzerinde yazı var mı? Var. Yani tarih sonrasıdır. Nümizmatiğin üzerinde yazı var mıdır? Yani paranın üstünde para bilimidir. Var mı? Var. Yani tarih sonrasıdır. Diplomatika belge bilimidir. Yazı var mı belgede? Var gençler. Heraldik arma bilimidir. Yazı var mı gençler? Olabilir yazı. Bu da vardır. Ama arkeoloji kazı bilimidir. Özellikle yazının olmadığı dönemde biz ne yapacağız? Mecburen kazacağız arkadaşlar. Kazı olmadan ne yapamayız? Bulamayız. Tarih öncesi dönemlerde. O yüzden cevabımız arkeoloji olmuş oldu. İkinci sorumuzdayız. Çoktan seçmeli de. Tarih öğretmeni Furkan Bey dersinde Orhun kitabeleri Kutluk Devleti dönemine ait bir kitabedir. Bilgisini vermiştir. Kutluk Devleti dediğimizde 2. Göktürk Devleti'dir arkadaşlar. Gençler bilgisini vermiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kitabeleri inceleyen tarihe yardımcı bilim dalıdır? Bakın böyle bir soru çıkabilir karşınıza. Kitabeleri inceleyen tarihe yardımcı bilim dalına biz ne diyorduk? Epigrafya diyorduk gençler. Hatırlayınız, epigrafya diyorduk. Arkeoloji neydi? Kazı bilimidir. Nümizmatik para bilimidir. Diğer adı meskukattı. Diplomatika belge bilimidir. Paleografya yazı bilimidir. Bunları unutmayınız.
Bakın epigrafyayla ne karışıyor genellikle? Etnografya karışıyor. Etnografya kültür bilimidir gençler. Yani gelenekler, görenekler var mı? Etnografyanın bünyesinde vardır. Bu ikisini karıştırmayın sakın. Epigrafya kitabe bilimidir. Bir diğer sorumuzdayız. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu uygarlıkları içerisinde yer almaz diye sorduk. Anadolu ve Mezopotamya'yı lütfen karıştırmayın. Anadolu uygarlıkları içerisinde Hititler vardı. Başkenti Hattuşa'ydı. Hattuşaş gençler, Hattuşaş. Friklerin başkenti neresiydi? Gordion. Gordion gençler Ankara Polatlı'da yer alıyor. Hattuşaş Çorum'da. Urartuların başkenti Tuşpa. Tuşpa gençler yine nerede yer alıyordu? Van merkezli kuruluyordu. Lidyaların başkenti Sardes. Sardes neredeydi? Manisa'daydı, hatırlayınız. Bunların dördü Anadolu uygarlıkları bünyesinde. Ayrıca ne vardı? İyonyalılar vardı. Gençler, İyonyalılar vardı. Bunların başkenti var mıydı? Hayır, yoktu. Bakın dördünün var. İyonyalıların başkenti yoktu. Asurlar ise gençler Anadolu değil Mezopotamya uygarlığıdır. Mezopotamya uygarlığıdır. O yüzden cevabımız burada E şıkkı olmuş oldu. Asurların başkenti ise Ninova'dır. Unutmayınız, Ninova. Ninova'dır. Evet, diğer sorumuzdayız. Özellikleri verilen uygarlık hangisidir diye sormuşuz. Bakalım gençler hangi özellikleri vermişiz? Başkenti Agade'dir. Sargon tarafından kurulmuştur. Tarihin ilk imparatorluğudur. Ne demiştik gençler? Tarihin ilk imparatorluğu Akatlar'dı. Akatlar gençler tarihin ilk imparatorluğunu ve ilk disiplinli orduyu kuran Akatlar'dır. Sakın ilk düzenli orduyla karıştırmayın. Bakın ilk disiplinli orduyu kuran ve ilk imparatorluğu kuran Akatlar'dır ve başkenti de Agade'dir. Akatlar nerede kuruldu? Mezopotamya'da kuruldu ve Sargon tarafından kurulmuştu. 5'teyiz. Aşağıdakilerden hangisi bir tarihi olay değildir? Tarihi olayda ne demiştik? Yer zaman vardı. Somut ve özeldi. Anlık değişim vardı. Kısa süreliydi. Kendine has özellikleri vardı. Şimdi İstanbul'un fethi gençler. Yaşandı bitti mi? Kısa süreli mi? Evet. Tarihi olay mı? Evet, olay. Malazgirt Savaşı 1071 tarihi olay mıdır? Evet, tarihi olaydır. Kısa sürelidir. Oldu bitti. Kavimler göçü gençler. Milattan sonra 375 oldu bitti mi? Evet, kısa süreli. Hz. Muhammed'in hicreti gençler oldu bitti mi? Evet, oldu bitti. 622 tarihinde. Bunlar tarihi olaydır ama Anadolu'nun Türkleşmesi bir tarihi olgudur. Tarihi olguda ne demiştik? Yer zaman yok. Bakın Anadolu'nun Türkleşmesinde yer zaman yok. Soyut ve genel mi? Evet, soyut. Süreklilik var mı? Evet, bakın bir anda olup bitmiyor. Sürekli gençler. Uzun süreli mi? Evet, bir anda Türkleşmiyorlar. Uzun süre gençler. Olayların neticesinde ortaya çıkıyor mu? Evet. Mesela Malazgirt Savaşı'nın sonucunda ortaya çıkmıştır. O yüzden bu tarihi olgudur.
6'dayız. Şamran kanalını inşa eden Anadolu uygarlığı hangisidir? Gençler, Şamran kanalını hatırlayınız. Urartulara aittir. Özellikle Urartular tarımda biliyorsunuz ki ileri gitmiş bir Anadolu uygarlığıdır. O yüzden Şamran kanalında inşa eden uygarlıktır. Urartular halen Şamran kanalı vardır. Gençler Van'a giderseniz görürsünüz orada. Geldik 7'ye. Başkentleri Gordion'dur. Kanunlarında öküz kesmenin ya da saban kırmanın cezası ölümdür. Bakın öküz kesmenin ya da saban kırmanın cezası ölüm. En büyük tanrıları bereket tanrısı Kibele'dir. Bakın böyle sorular çıkar karşınıza. Başkenti Gordion arkadaşlar biliyorsunuz ki kimin, hangi Anadolu uygarlığının? Friglerin başkenti Gordion'dur. Ve Gordionlarda özellikle kanunlarında öküz kesmenin ya da saban kırmanın cezası neydi? Ölümdü. Ve en büyük tanrıları ise bereket tanrısı Kibele'dir. Bir diğer sorumuzdayız. Milattan sonra 1453 yılının yüzyıl olarak tanımlanması aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Gençler böyle bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Hocanız sorabilir, öğretmeniniz sorabilir bu soruyu. Ben kendi öğrencilerime öğretirken ne yapıyorduk arkadaşlar, gençler? 1453 ya. Son iki rakamını siliyorduk. 1453. Son iki rakamını sil. 14'e artı 1 ekle. Mesela 13 ise artı 1 ekle 14 olur. 14'e artı 1 ekle 15 olur. Yani 15. yüzyıl. Bakın cevap zaten çıktı ama bahsedelim tekrardan. 15. yüzyıl gençler. Daha sonra şöyle bir çizgi çiziyorduk. Buraya 0 yapıyorduk. Burası 25, burası 50, burası 75, burası da gençler 99. Hadi 100 diyelim. 100 diyelim. Sıfırdan 100'e kadar ne yapıyorduk? 25, 25 bölüyorduk. 0, 25, 50, 75, 100. Şimdi tam 50'den ortaya çiziyorduk böyle. Şimdi eğer 0-50 arasıysa milattan sonra için bahsediyorum bunu. Milattan sonra 0 50 arasındaysa buna biz ne diyorduk? Birinci yarı diyorduk. Birinci yarı. 50-100 arasındaysa son iki rakam için bahsediyoruz tabii bunu. 50-100 arasındaysa ne yapıyorduk? İkinci yarı diyorduk gençler. Bakalım 1453 birinci yarı mı ikinci yarı mı? Bakın 53 nerede? Gençler burada. 53 hangisinde? İkinci yarıdadır gençler. Çeyrekte ise bakın 0-25, 25-50 arası, 50-75, 75-100 arası.
Bunlar da neyi ifade ediyordu? Çeyreği ifade ediyordu. 0-25 arası birinci çeyrek. 25-50 arası ikinci, 50-75 üçüncü, 75-100 ise dördüncü çeyrekti. Milattan sonra için konuşuyoruz bunu. Bakıldığı zaman 53, yine son iki rakama bakıyoruz. 53 nerede? 50 ile 75 arasında kaçıncı çeyrek? Üçüncü çeyrek. Bakın ikinci yarıda üçüncü çeyrekte bulunuyor. Burada cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Geldik 9'a. Aşağıdakilerden hangisi Hititler ile ilişkilendirilemez diye sorduk. Hititlerle ilgili gençler Tabarna adı verilen kral var mıydı? Evet vardı. Hititler'de krallara Tabarna diyorduk. Kraliçeye ne diyorduk? Tavananna diyorduk. Yıllıklar ne olarak adlandırılıyordu? Anal adı verilen yıllıklar vardı Hititler'de. Her bilgiyi gençler geçiriyorlardı yazıya. Tarih yazıcılığı gelişmişti Hititler'de. Amaç neydi? Tanrı'ya hesap vermekti, hatırlayınız. Pankuş adı verilen ne vardı Hititler'de? Meclis vardı. Ama Tapates adı verilen kilim Hititlere ait değildir. Kime aittir? Friglere aittir gençler. Tapates kilim. Burada cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Geldik bir diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu uygarlıklarına başkentlik yapmamıştır? Sardes, Lidyalıların başkentiydi. Lidya. Tuşba, Urartuların. Urartuların. Gordion, Friglerin. Gençler, Friglerin. Hattuşaş, Hititlerin başkentiydi. Bunlar Anadolu uygarlıklarına başkentlik yapmıştır ama Ninova gençler kime başkentlik yapmıştı? Asurlara. Asurlar Anadolu'da mı? Hayır. Nerede? Mezopotamya'da gençler. Mezopotamya'da olduğu için burada cevabımız C şıkkı oldu. Bir diğer sorumuzdayız. Türklerin kullandığı aşağıdaki takvimlerden hangisi ay yılına göre düzenlenmiştir? Bakın Türkler zaten bir tane ay yılı esasına dayalı takvim kullanıyor. Bu da hangisidir? Tabii ki de gençler Hicri takvimdir. Hicri takvim özellikle Hazreti Ömer döneminde çıkarılıyordu biliyorsunuz. Burada cevabımız C şıkkı oldu. Miladi, Rumi, 12 hayvanlı Türk takvimi, Celali bunlar güneş yılı. Güneş yılına göre düzenleniyordu. 12'deyiz. Tarihi araştırma yaparken izlenecek ilk adım hangisidir? Gençler ilk adım nedir? Tabii ki de ilk neyi seçeceksiniz? Konuyu seçeceksiniz ki daha sonra diğer adımları takip edebilirsiniz. Değil mi? İlk konu seçilir gençler. Unutmayın. Burada cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Daha sonra neydi gençler? Daha sonra kaynak tararsınız. Bakın kaynak tararsınız. Daha sonra ne yaparsınız? Tasnif yaparsınız. Yani sınıflandırırsınız. Daha sonra tahlil yaparsınız, çözümlersiniz. Daha sonra eleştiri yaparsınız. Yani tenkit yaparsınız. Daha sonra ise terkip yaparsınız, sentez yaparsınız gençler. Bu şekilde biliyorsunuz ki sıralama bu şekildeydi. Bunu da unutmayın. İlk başta neyi seçiyoruz? Konuyu seçiyoruz. Geldik bir diğer sorumuza.
Tarihe yardımcı bilim dalları ile açıklamaları eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diye sorduk. Gençler, bakıldığı zaman arkeoloji kazı bilimiydi, doğru. Paleografya yazı bilimi. Bakın arkeoloji kazı, paleografya yazı. Filoloji dil bilimi. Antropoloji arma bilimi, hayır. Antropoloji neydi? Irk bilimiydi. Irk bilimine antropoloji diyoruz. Arma neydi? Heraldik gençler. Heraldik arma bilimiydi. Epigrafya kitabeler bilimiydi. Burada cevabımız D şıkkı oldu. 14'teyiz. İlk çağda İzmir ve çevresi İonya olarak adlandırılmıştır. Dor baskısından kaçan akalar İonya uygarlığını oluşturmuştur. Hangisi İonya uygarlığının özelliklerinden değildir diye sorduk. Demokratik rejim özellikleri gösteriyor mu arkadaşlar? Evet, gösteriyordu İonya. İlk çağın Rönesans dönemi olarak adlandırılan dönemi oluşturma. Evet gençler, özellikle özgür düşünce vardı biliyorsunuz ki İonya'da. İlk çağın Rönesans dönemi olarak adlandırılıyor. Fenike alfabesini geliştirerek kullandı mı bunlar? Evet, kullandı. İyon düzeni kavramıyla tanımlanan mimari tekniği kullandılar mı? Evet gençler, kullandılar. Artemis Tapınağı biliyorsunuz ki bunlara aitti. Hikayeci tarih yazımının ilk örneğini ortaya koyan gençler Herodot'tur. Herodot ise Yunanlarda yaşamıştır. Bu da cevabımız E şıkkı oldu. Son sorumuzdayız. Aşağıdaki tarihlerden hangisi günümüzden daha uzaktır? Bakın günümüzden daha uzağı sorduk sizlere. Günümüzden daha uzak olan nasıl bulacağız? Bakın çizgi çizin. Ortaya sıfır yazın. Sıfır neydi? Milat. Yani Hazreti İsa'nın doğumu. Biz hangi yıldayız? 2022'deyiz. Bakın milattan önce 333. Bakın bu bölgede yer alsın. Milattan önce. Milattan önce. Milattan önce 3250. Bakın daha eskide değil mi? Daha geride. Daha uzak yani günümüzden. O da burada olsun. 3250. Gençler milattan önce. Milattan sonra 571 nerede gençler? Sıfırın ilerisinde değil mi? Milattan sonra gençler günümüze yakın oluyordu. Milattan sonra buraya yazalım 571. 1453 daha mı yakın? Evet, daha yakın. Gençler şuraya yine milattan sonra yazalım. 1453 yazalım. Milattan sonra 1923 daha mı yakın? Evet, en yakını budur gençler. En yakını budur. 1923 milattan sonra. Bize en uzağı sormuş. Hangisi? Milattan önce 3250. Diğerlerine göre daha uzaktır günümüzden. Burada cevabımız B şıkkı olmuş oldu. Evet, bu sorumuzla birlikte sizlerle beraber ne yaptık? Güzel güzel yazılımıza, güzel güzel hazırlığımızı yapmış olduk. Umarım gençler hepiniz 100 alırsınız. Allah yardımcınız olsun sınavda. Hepinize benden 100 olsun hadi burada. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.